Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı ama çok çok lezzetli bir kek tarifi hazırladım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Tarifime ilk olarak 3 adet yumurtayı karıştırma kabının içerisine alarak başlıyorum. Ardından içerisine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Sonrasında bir paket vanilya ve 1 su bardağı şekeri de içerisine ekledikten sonra çırpıcıyla güzelce çırpacağım. Mikser kullanmıyorum. Tüm malzemeyi iyice çırpıcıyla bir güzel çırpıyorum. Yeterince çırptıktan sonra 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde ayçiçek yağı ekliyorum. Ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Az önce de belirttiğim gibi tüm malzemeleri mikser kullanmadan sadece çırpıcıyla iyice çırpmış olmamız yeterli olacaktır. 1 su bardağı da sütü ekledikten sonra tekrar çırpıyorum. Tüm malzemeler iyice karışıp köpük köpük olana kadar güzelce çırpalım. Kabımızı kenara aldıktan sonra şimdi başka bir kabın içerisinde unlu karışımımızı hazırlayalım. Kekin içerisine koyacağımız unlu karışımı hazırlıyoruz. İçerisine 2 su bardağı un ve 1 yemek kaşığı kabartma tozunu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Unlu karışımı bu şekilde hazırladıktan sonra sıvı malzemelerin içerisine eleyerek ekleyeceğim. Bu yapacağımız işlem sayesinde kekimiz daha lezzetli olacak. Ve hazırlamış olduğum un ve kabartma tozu karışımını eleyerek sıvı malzemelerin içerisine ekliyorum. Bir spatula yardımıyla hamur yoğunlaşana kadar güzelce karıştıralım. Spatulayı çıkardıktan sonra çırpıcıyla hamur pürüzsüzleşene kadar güzelce çırpıyorum. Kıvamını da şu şekilde sizlere göstermiş olayım. Hafif akışkan, çok fazla koyu olmayan kıvamda olması yeterli. Ve şimdi uygun bir kabın içerisine kekin üzeri için yapacağımız kırıntıyı hazırlayalım. Bunun için 3 yemek kaşığı un ve 3 yemek kaşığı da oda sıcaklığında beklemiş olan tereyağını üzerine alıyorum. Güzelce parmak uçlarımla hafif hafif karıştırıyorum. Küçük küçük topak topak parçalar haline getireceğim. Gördüğünüz gibi karıştırdıktan sonra topak topak ufak parçalar haline geldiler. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı şeker ve 2 yemek kaşığı da iri çekilmiş ceviz ekliyorum.
Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Cevizli kırıntıyı hazırlayıp kenara aldıktan sonra uygun bir kek kalıbının içerisini güzelce yağlayıp iyice unladım. Şimdi hazırladığım kek harcını içerisine boşaltıyorum. Spatulamla kek hamurunun tam orta kısmından bu şekilde çukurlaştırıyorum. Çukurlaştırdığım yerin tam ortasına gelecek şekilde tahin döküyorum. Ben 2 yemek kaşığı kadar tahin döktüm. Sizler dilerseniz daha fazla seviyorsanız tahini daha fazla kullanabilirsiniz. Ve son olarak hazırlamış olduğum cevizli kırıntıyı tahinli kek harcının üzerine gelecek şekilde her tarafını yayıyorum ve yerleştiriyorum. Kırıntıyı kek hamurunun üstünü tamamen kapatacak şekilde döküyorum. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Mutfak Perisi yazarak kanalıma rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Videomu sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilerle de paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Kekimi önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekim piştikten sonra soğuması için beklettim. Şimdi kalıbından çıkartıyorum. Kalıbından tamamen çıkartarak uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten görüntü efsane, tadı da bir o kadar mükemmel oldu. Şimdi hemen bir dilim kesip sizlerle de iç dokusunu daha yakından paylaşmak istiyorum. Tarifimi bana güvenerek sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Görüntüsüyle, farklılığıyla ve lezzetiyle çok güzel, çok beğeneceğiniz bir tarif olacak. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Diğer güzel lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.